İçimdeki öküze hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz öküz olma sanatı. Erkekler. Evet, işleyeceğimiz konu öküz olmak. Bizim toplumumuzda çokça dillendirilen bir konu. Öküzsün Mehmet, öküzsün Ali, öküzsün, öküz, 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 öküz. Manşetlerde öküz. Öküz olmak gerçekten içten gelen bir şeydir. Bunu sonradan ekleyemezsiniz. Ha, sonradan onu evrimleştirebilirsiniz. Hani medeni öküz haline getirebilirsiniz ama bu öküzlük içten gelen bir kavramdır. Kadınların da %100'ü bunu dillendirmeyi çok severler. Mehmet öküzsün. Sen de öküz seviyorsun. Bizim toplumdaki kadınların %90'ı öküz seviyorlar. Hakikaten öküz seviyorlar. Ya bildiğin hayvan sevgisi gibi bir öküz sevgisi var. Evet, öküzlerden bahsedeceğiz bugün. İlişkideki öküzden, normal hayattaki öküzden. Hayatımızın her evresinde biz de aynısını yaptık. Bir öküz olduk bazen. O anlar, o evrelerden bahsedeceğiz. Zaten biliyorsunuz yaptığınız şeyleri. Böyle buluşma ortamlarında ortama eğer yeni bir kadın giriyorsa ve bir öküz onu beğenmişse ilk baştaki mevzu şu olacak. Bakışla tavlama. Öküz gibi bakma dediğimiz, hani öküzün trene baktığı gibi bakıyor dediğimiz tabirlerden birisi. Kendini görmediği için o anki hallerini Don Juan'mış gibi, ulan ne karizmayım, nasıl bakıyorum, nasıl etkiledim herhalde falan diye kızın üstüne dikerek onu ablukaya almış bir şekilde, yani avına bakan bir aslanmış gibi böyle yavaş yavaş kesmeler, tavırlar, topullar, <laughs> böyle salak salak yerde gülmeler, hani hiç olmayacak yerde gülüp kendini göstermeye çalışmalar, görgüsüzlük. Ya geçen arkadaşlarla eğlenmeye gittik. Bu arada ben çok gezerim. Ya böyle mekana gittik. Baktım ceplerinde para yok, ben ödedim. <laughs> Ya biraz param vardı da. Ya tabii benim arabayla gittik. Bak bak öküze bak. Hani etkilediğini zannediyor. Yaban fokunun çiftleşme çağrısı. Param var. Arabam da var. Kendime ev aldım geçen gün. Hani biraz zenginiz de <laughs> söylemesi ayıp. Lan. Aa, kız da koşarak geldi. Ya böyle adamlar var ya da arkadaşının arkadaşıysa şunu bana yapsana falan demeler.
Yani siparişte bulunuyor. Bir arkadaşların arasında güzel bir kız yok mu ya falan, bana ayarlasana falan. Lan ne oluyor? Kendini gösterecek başka bir meziyeti olmadığı için ne yapacak? Olmadıkları insan kılığına giriyorlar. Yani o maskeyi takıp geçiyorlar karşılarına. Öyledir. İlişkinin ilk başlangıcı öyle değil miydi ya? Hatırlamıyor musun? İlk ilişkiye başladığınızda şu an sevgilileri olan varsa sorsunlar. İlk başta öyle miydi? İlk başta Don Juan, beyefendi. Konuşması, tavrı, hareketi. Her türlü 10 numara, dört dörtlük, jilet gibi giyinilir. İlk başta konuşması, ağzı az mesela. Topul yapma. Erotik konuşma stili. Merhaba. Nasılsın? Vay. Ses tonuna bak lan. Ama sonundaki olacağı şey, ya bırak ya, o zamanlar ilk zamanlardı, ben böyle hani seni etkilemeye çalışıyordum da o yüzden öyleydi. Sen de peşinden koşturuyordun. Hani yapmasan beni beğenmezdin. Adam da haklı ya, bu öküz de haklı. Şimdi ilk zamanlarda gelse karşına, merhaba, ben bir öküzüm. Hani yeri geliyor hayvan oluyorum. Hediye almayı sevmem, çiçekten nefret ediyorum. Zoraki şeylerden falan, gezmeler, tozmaları sevmem. Evde oturak. Dizi izleyek. Ben böyle bazen arkadaşlarla takılayım, sen ona bir şey deme. Sen de arkadaşlarına takılama, erkek olmasın. Evet, ay tam hayalimdeki erkek der misiniz? Demezsiniz. O yüzden bu öküz de savunma mekanizması olarak ilk buluşma anında farklı bir insan olmayı tercih ediyor ki seni etkileyebilsin. Çünkü seni etkileyebilmek için ne gerekli? Bu adamda yok. Hani olması gereken bilgi bu adamda yok. Yetenek yok. Hani sadece doğmuş dünyaya ben adamım. Erkek. Bizim ülkemizde ataerk toplum olduğu için sen erkeksin, sen kralsın, hiç kendini geliştirmeyi düşünmemiş. Çünkü zaten baştan her şeyi vermişsin. Erkek doğdu, hop erkek lan falan diye böyle hava atılır. Kız doğduğunda hiç öyle yok. Çıplak çıplak fotoğraflar, al bu da pipisi. Bizim oğlumuz dalyan, hop iki batman. Yani böyle bir toplumda o adam kendini geliştirmek için ne yapabilir? Ha pardon, bu arada bütün erkeklerden bahsetmiyorum. Öküz olan erkeklerden. Öbür erkekleri kenara ayıralım. Onların hakkını yemeyelim. Genelde onların hakkı yenir ama ben sadece öküz olanları anlatıyorum. Hani kendi cinsimi anlat. Bu adama sen hiç kendini geliştirecek bir şey vermemişsin. Sen erkeksin, sen şöylesin, sen böylesin. Ne yapacak? O da kendini geliştirmek yerine böyle zaten lan erkeğim falan dediği için hayatına böyle devam edecek. Yani hangi okulda okusu da okusun içindeki o öküzü ehlileştiremediği süre içerisinde o adam öyle. Kabul ettik onu. Yani en elit yerde bile bir yerde patlak verecek. Çünkü alışmadık göte don durmaz. Olmayan bir bünyeye bunu hakikaten o konuda yani belirli bir hedef uğruna neler yapılabileceğini, ki hedefin ne olduğunu biliyorsunuz.
İnanamazsınız. Bir dahi kesilir. O kadar rolüne kaptırır ki kendini, onunla ilgili kitaplar okuyup, müzikleri araştırıp, ulan kız neyi seviyor, öğrenin lan çabuk bulun bana, Allah hazırlanmamız gerekiyor, hadi gençler, hadi gençler. Bir de bunu arkadaş çevresi varsa ona paylaşma durumu en iğrenci de bu. Oğlum bir kızla buluşacağım, taş gibilik buluyor lan, nasıl ayarlarım, hadi lan akıl verin. Şimdi kız şundan şundan hoşlanıyormuş herhalde, arkadaşı söyledi bana. Ne o? Bir müzik türü. Caz mı, bız mı, cız mı? Caz. O ne lan? Dinletin hadi. Şöyle. Kim lan bu adamın ismi? Of, aklımda tutamam. Ulan bir yere yazın çabuk çabuk. Kopya hazırlama vardır ya. Çünkü kendini iyi göstermek için, onu etkilemek için, yani karşındaki kadını etkilemek için öyle bir hazırlık ki. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bak vakit az kalıyor, ne giyeyim? Bak bu kız biraz entel bir tip. Böyle maganda gibi giyinmeyelim hadi. Hadi oğlum senin tişörtün vardı. Getirsene, çok şey diyor. Tişörtle gidilmez mi? Neyle gidelim? Ne yapayım, takım mı giyeyim lan? O karmaşık an. Hani kadınlarla ilgili bölümümüz haftaya da şimdi erkeklere anlatıyorum. Tamam, giyindin, hazırlandın, gittin o ortama falan. İlk giriş ve bakış. Merhaba. Nasılsın? Umarım beğenmişsindir burayı. Evet. İlk defa ben de geliyorum. Deniz manzarası güzel değil mi? Çok fazla kelime de yoktur, yükleyememiştir. O sırada sadece olan şeyleri överek, ulan bir yerden girersem ben tutturacağım. Kısaca kendimi tanıtayım. Nelerden mi hoşlanırım? Böyle yarışma programındaki gibi hissetmeye başlarsınız. Kadınlar da bunu bilir zaten, karşıdaki insanın ne kadar kastığını anlar ama işte nezaketten ya da o durum, o saçmalama hoşuna gitti. Hani çok fazla bırak salak yapsın bakalım neler yapacakmış bir görelim. Tiyatroyu severim. Sanatın her dalını çok severim. Yani opera dinlerim. Opera. Hatta klasik müzik hayranıyım da arabada hep o çalınır. Arabada ha hep onu dinler. Ya bunu diyen arkadaşım vardı ya. Oğlum ben böyle bir halt dedim. Hani caz blues dinliyorum dedim ya, onlar ne? Var mı? Ver de biraz dinleyeyim falan diye. Arabaya koyacağım lan. Arabada dinliyorum falan. Klasik müzik falan de ver. Onları da koyup hani kızla gezmeye giderken hava atmış olurum. Ama isimlerini yaz ya. Şimdi ne yapacaksın bu adam? O da haklı. Şimdi kendini göstermek istiyor ama gerçek yüzünü gösteremez ki. Kız yüzüne bile bakmaz. Tükürür gider. Ne yapsın? Sen de arkadaş olarak veriyorsun.
Hani ne kadar da oğlum bak ilerleyen de böyle olmadan anlayınca ne olacak? Ya boş ver oğlum, ben şimdi elde edeyim sonra zaten ki bana alıştıracağım ben onu. O benim içimdekini sevecek. İçimdeki, la içinde öküz var, onu nasıl sever? Annem babam bile belirli seviyelerde seni seviyor ya. Neyi zorluyorsun? <laughs> Neyse. Hadi kız tamam dedi, kabul etti, etkiledin. Bir şekilde zaten oraya gelen kadın etkilenmiştir. Sen ekstradan şova girdin de olsun. Yapmak istediğin için güzel bir şey bu aynı zamanda. Ondan sonraki evrede ne olacak? Kendin olacak. Bir yerden sonra ay ben hiç karışmam kıyafetlerine. Hiç kıskanç bir adam değilim. Ya kıskançsın lan, kıskanç. Özgüvenin yok. Özgüvenin olsa ilk başta böyle davranmazdın. Eziksin sen. Neden bahsediyorsun? Kız beni nasıl kabul eder? Abi beni kabul eder mi ya falan. Çok güzel bir kadın ya falan diyen bir insan zaten baştan mı kaybetmiştir? Ha, ne yapacaksın? Niye yalan söylüyorsun? Hiç kıskanmam ya. Ne giyersen giy. Sana yakışan şeyleri giymeni ben özellikle öneririm. Başkası için giymene gerek. Hadi giysin bir mini etek. Hadi göğüs dekolteli bir şey olsun. Kafayı yersin. Tamam ya. Ben iki tane boynuz takayım gezeyim. Tabii tabii tabii. Tabii şunun sevgilisi bak bak nasıl giyinmiş desinler. Çatalı göster millet baksın. Sen benim hapse girmemi istiyorsun. Katil mi olayım? Tamam şuradan çıkalım katil olayım. Ben birini vurayım sana baktı diye. Ondan sonra haftaya hapishane don atlet getirirsin. Tabii tabii çık ya, hiç sıkıntı yok. Bak ben kıskanç bir adam değilim. Bak çıkart lan şunu. Çıkart lan. Lan. Evet, kendi özüne döndüğü andır. Kıskanç bir öküzsen ooo büyük bomba. Bir kendine güvenmeyen tiplerdeki en büyük özellik. Ya öyle demeyin, bir mekana gidiyorsunuz, güzelce eğleneceksiniz, oturmuşsunuz karşılıklı güzel bir mekan. Orada öküzlük yapacak tabii. Durur mu? Ya bu mekan çok ünlü bir mekan. Seni getirdim. O nasıl bir cümle ya? Yani senin için. <laughs> Öküz gelmişsin diye böyle bir cümle kurar. Hava atacak ya başka, çünkü meziyeti yok. Ne yapsın çocuk? Yani bunu atıyor. Bak getiririm, çok pahalı ha. Ha bir de pahalı olduğunun altını çiziyor. Seni getirdim. <laughs> Öküz 2. Varan 2. Evet. Ağızla sıçanlar da bugün. Ağzıyla sıçtı resmen. Şey yapmam, tek seni getirdim ha. Başka diğer kızları getirmedim. Diğer kızlar. Ulan bir kadının karşısında başka kızlardan bahseder. Ya geçen benim bir sevgilim vardı. O buraya çok gelmek istiyor. Onu getirmedim bak. Düşün sana verdiğim değeri. Düşün. Düşün, kıymet bil. Varan 3. Of of. Gün karşılıklı sohbet etmek gerekirken karşıdaki bakan hem cinslerine kesilir. Onları kesiyor. Ulan bırak karşıdaki insanla konuş. Yok, karşıdaki kim bakıyor ulan? Ne bakıyorsunuz oğlum? Böyle hafiyelik başlar. Kim bakıyor? Nereden baktı? Kim lan bunlar? Ne oluyor lan? Kalk gidelim ya, bak beni elimden bir kaza çıkacak.
Güzelim ağanın içine sıçmak. Güzelim ağanın. Sıçtı. Mesela şöyle öküzler de vardır. Eline almış gitar. Bakışlar, tavırlar. Ey gökyüzü. Yıldızlar. Gözlerindeki ben. Bir yansıma olsun. Akşamımıza da olsun. Senle ben. İkimiz. Ahmet abi kızlar gitti. Ha, lan bu gitarı boş yere öğrendim. Hani oğlum gitar çalan erkeklere kızlar bakıyordu ya. Hep sap doldu ya. Lan siktirin gidin lan şuradan. Allah Allah. Abi kızlar geliyor. Heyhat. Akşam oldu. Yalnız ben, yalnız sen. Hadi gidek bize. Ne olur bekletme beni. Abi kızlar gitti. Ya gidek içek ya, yeter ya. Bir de mal varlığıyla övünen. Ya benim evim var, arabam var. Şimdiki trend de bu. Lüks arabaların önünde fotoğraf çekiniyor. O adam diyor ki çekilir misin? Bu benim araba. Kız ay bayılıyor. Erkekler de ne yapacağını şaşırdı artık. Çünkü o kadar farklı şeyler olmaya başladı ki bir sırada şöyle tipler vardı. Dar gömlekler, dar pantolonlar, dar paçalılar daha doğrusu. Sonra kunduramen, kundurayı giymiş adam, yeleği takmış, göğüs buraya kadar açık, göbek deliği görünüyor. Ayaktan kıllar fışkırmış. Böyle poz veren adamlar vardı. Ne yaptın lan? Nasıl bir kombin bu? Göz kıllarıyla ayak kıllarının kombini mi? Öyle tipler türedi. Bunu da nereden türeyecek? Kadınlar demiş ki ay ne kadar iyi erkek. Ay nasıl giyinmişler. Ay nasıl dediği için bunlar türüyor. Pala bıyıklar böyle burmuşlar. Yeniçeri ağası gibi. Nargileyi böyle ağzına emcükleyenler. Nargileden soğudum ya. Öyle mekanlara gitmek istemiyorum. Böyle tipler görürüm diye. Birileri beğendikleri için öyle. Bizim ülkemizdeki kadınlar dizi sektörüne göre erkeklerden hoşlanmaya başladılar. Bir dizi çok revaçtaysa o erkeğe bayılıyorlar. Mesela maço diziler çıktı. Of erkek dediğim böyle olacak, kadınlar şöyle sahiplenecek. Affedersiniz, siz bir mal değilsiniz. Bir obje değilsiniz. Siz bir bireysiniz. Birisinin seni sahiplenmesi, korumasına gerek yok. Değer verme konusu farklı bir şey. O geç, öküzün değer vermesi ne olur? İşine geldiği zaman akşam uyudun mu? Mesela şöyle bir durum var.
Erkeğin kafası 12'den sonra farklı çalışır. Bunu zaten her türlü meşrepte anlatılabilir ama daha basit bir dille anlatıyorum. Ya şu an düz duvara tırmanıyorum demenin en edebi yöntemlerini bulmuşlar. Yani azdım, çok fenayım, sana geleyim mi noktasına gelmek için öyle şiirler, öyle nazımlar, öyle betimlemeler, aman seni nasıl seviyorum. Güneş, ay, bu kadar birbirinden uzak olabilir. Gecemin karanlığı aydınlansın. Ellerine tutmak, gözlerine bakmak, sarılmak istiyorum. Ulan Cemal Süreyya olurlar, Aziz Nesin olurlar. Bir yerden şiir araklayıp söylerler. Kim yazdı, sen mi? Evet ben yazdım. <laughs> Seni küçük şapşal. Niye sen yazdın lan? Bir yerden arakladın söylüyorsun ya. Hadi öyle coşup da dahi olanlar var ya, bir şaire dönüşenler var. Yani düşün o güdü, o hormonal dengesizlik nasıl bir hale geldiyse adam şair oluyor ya. Neler neler betimlemeler, of, akıyor akıyor. Ondan sonra tamam, işin halloldu. Artık aradığınız beyne ulaşılmıyor. Tabii kadınlar da bu konuda çok iyi. Tam o anda şöyle bir soru gerekiyor. Aha, tuzak soru. Ulan orada ne yapacak? Adam susması gerekiyor. Yok. Mehmet, beni seviyor musun? İşte o an erkeğin bok ettiği andır. Ya sevmek nasıl bir insan, insanı nasıl sever? İnsan insanı sevmesi için belirli hatlar zamanın gelmesi ve ona göre insanların tam olarak bunu kabullenip bedensel ve ruhsal olaraktan buna alışkanlık diye başlayan aptalca cümlelerin, böyle aptalca kelimelerin birikmesiyle bir yığın oluşur. Yani ağzıyla sıçar oraya. Yani bırak burayla değil, ağzıyla sıçar, sıvar, tüy diker. Lan sus. Yok. Susmaz, anlatır. Maçı kazandı kadın. Direktmen yenildi. Köşene çekil, biraz dinlen, kafan toparlasın, kan beyni gitsin. Sevmek, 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 sevmek nedir ya? Sevmeyi anlat bana. Sevmek, sevmek sadece bir insanın duygusal olarak da tabii duygular var, duyguların ya kapatma düğmesi olsun, böyle kapat. Öyle susturman gerekiyor ya. Yok. O anı kurtaracağımı zannederken daha berbat hale getirir. Susmaz. Kadın da bunun farkında. Öyle bir sıkıştırır ki, öyle öyle bir sıkıştırır ki erkek de en sonunda şu olur. Beni seviyor musun? Ulan baştan söylesene. Lan tuzak soru bu. Beni seviyor musun? Evet hayatım, seni seviyorum. Bitti, kurtuldun. Tamam, rahatsın. Yok.
<laughs> Onu derse kaybetmiş gibi olacağını düşünen erkek olmayan beyniyle kazanmaya çalışmak için daha berbat hale getirir. Bu anı hatırladınız değil mi? Herkes hatırladı. Yani o anda ne olması gerektiğiyle ilgili bir şey yoktur ki. O sırada sen de değilsin, gitmişsin, yok. Ne oluyor, neredeyim, o boyuttasın yani, duvarlara bakıyorsun. O boncuk boncuk terleyen aşk adamından eser yok, böyle hımbıl gibi kalmışsın. Bitip tükenmişsin, ne oluyor ya falan. Yaşlandık ya. Buna dönüşürsün. Yani çok zorlamaya gerek yok. Öküz olunmaz doğulur dersem de yanlış olur da ama hakikaten öyle. Yapısında olan insan, ama her insanın içerisinde birazcık öküz var. Bazen özel günleri unutursun. Hakikaten kafanda olur, aslında aklındadır, bir yandan unutursun. O bile öküzlüktür. Aa, öküzsün mü? Özel günümüz vardı. Ki kadınlar konusuna gelince o özel günleri nasıl abarttıklarıyla ilgili de konuşacağım da o da bir öküzlüktür. Ama sen de işte belirli hatlarda hatırlaman gerekenleri hatırla, hayatı mutlu yaşa. Yani zorlaştırma. Zorlaştırmak için yapmıyor. Hakikaten yok, yapılarında yok. Yani bir çiçek alıp vermek öyle bir eline yapışıyor ki şöyle çiçek vereni gördüm ya. Al. Hayvan kafasına vuraydın. Al sonra kalsın, al al. Böyle buna dönüşüyor maalesef. Sen de diyorsun Mehmet ya yok, adamın yapısında yok. Ah hediye aldım mı? Aldım işte. Gittim aldım, 500 lira para verdim. Bak ulan almışsın güzel, niye böyle dillendiriyorsun? Sen bana ne aldın? Ne? Bir tane kaşkol mu aldın? Ulan 500 lira verdim. Kaşkol ne kadar? 20 lira. Ulan 100 tane alırım ben bundan. Bak artık bu noktadan sonra bir şey denmez. Almışsın etmişsin. Niye bu hale getiriyorsun? Neyse. Lafın kısası. İnsanın öküzü makbuldür diyerek konuyu böyle kapatmak istiyorum. İçimdeki öküz sona ermiştir. Umarım beğenirsiniz. Takip etmeyi unutmayalım. İyi günler.